Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ben tutkalsız boraksız slime yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben yaptım. Malzemeleri söylüyorum. Tutkalsız boraksız slime oldu arkadaşlar. Elini al diyeceksiniz. Ele alınmıyor arkadaşlar. Ama yani slime gibi kıvamı var. Arkadaşlar bunu buzdolabında tutunca bir de şeffaf oluyor. Malzemeler: bir bardak su, e, yarım çay kaşığı tuz ve sıvı sabun. Sıvı sabun çok koysanız iyi olur. Yani bakın. Yani buzdolabında bir gün bekleseniz iyi olur. Ben size göstermek için çıkardım. Güzel yani, yapabilirsiniz. Benim slime malzemem yok. Kendi malzemelerimle yani yaptım. Evet arkadaşlar, tutkalsız boraksız slime videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.